Herkese merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar. Evet, ekranda da görüyorsunuz. Aslında bugün çok farklı gündemler var. Ben o farklı gündemleri bir kenara bıraktım. Bugün sadece bu orman yangınlarıyla ilgili biliyorsunuz çok şey söylendi, çok şey çizildi. Günlerdir herkes propaganda yapıyor. Kim yaktı, kim yakmadı. Herkes bir yerde kendisine pay çıkarmaya çalışıyor. Rant elde etmeye çalışıyor işin doğrusu. Bu işle alakası olmayanlar bile biz yaptık diyorlar neredeyse. Ya da birileri hakkında başkası direkt karar verebiliyor falan kes yaptı diyebiliyor. Evet, bütün bunları bugün biraz sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü gerçekten de çok ciddi iddialar var ve bu iddiaların ne kadar doğru, ne kadar yalan olduğunu birazdan sizlerle paylaşacağım. Bir saniyenizi rica ediyorum bu arada. Sosyal medya hesaplarında da bu yayını paylaşalım. YouTube'daki canlı yayın. Evet. Başlıyoruz. Şimdi yangın çıkarıldı. Yangın arkadaşlar bir yeri yakmak, bir ormanı yakmak, filizlenen bir ağacı yakmak, dağı, taşı, toprağı yakmak bir insan yakmak gibidir diyoruz. Hep böyle felsefemizde, bütün inançlarımızda, inancımızda böyle yer alıyor. Herkes ormanlara karşı çıkıyor. Ormanların yakılmaması gerektiğini, yanan her orman içerisinde binlerce, yüzlerce canlı olduğunu hepimiz söylüyoruz değil mi? İçimiz parçalanıyor. Günlerdir tağlar açıldı. İşte Bolu'da, Trabzon'da, Hatay'da, Niğde'de birçok yerde yangın çıkarıldı ve insanlar bir tek yöne yönlendirildi. Yangını kim çıkardı, neden çıkardı noktasına baktığımız zaman Türkiye'deki kamuoyunun %90'ı neredeyse yangını PKK çıkardı diye, Kürtler çıkardı diye bir yaygara kopardılar. Hele hele ki dün, önceki gün halen de gerçi öyle insanların büyük bir kısmı bu yangını PKK'nın ya da işte Kürtlerin ya da Kürt gençlerinin vesaire çıkarttığını söylüyor. Oysa ki örneğin Hatay'la ilgili öyle bir ciddi durum ortaya atıldı ki, öyle bir iddia ortaya atıldı ki Zaten bu iddiayı ilginç olan da arkadaşlar, ben biraz sonra sizinle paylaşacağımız, orada ses falan her şey var umarım. Sizlerle biraz sonra paylaşacağım bilgilerde zaten Süleyman Soylu'nun da buna karşı herhangi bir itirazı da olmadı. Bizim alakamız yok falan da demedi. Bir şey daha dikkatinizi çekerek bu ciddi iddiayı ben ekrana getireceğim sizlerle. O belki de bakın şu anda o ciddi o iddia var ve bu iddia İletişim Bakanlığı tarafından yayınlanmış bir genelgedir. Onunla ilgili bilgileri biraz sonra sizlerle paylaşacağım. Benim baştan söyleyeyim, benim kişisel şüphem Süleyman Soylu'nun bu orman yangınlarından birebir haberi oldudur arkadaşlar. Ben onu bir söyleyeyim de hani iftira atmayayım ben adama. Çünkü İçişleri Bakanlığı biraz önce Süleyman Soylu da bir açıklama yaptı ve normalde biliyorsunuz Süleyman Soylu bir açıklama yaptığı zaman Kürtlerin alakası yoksa bile, Kürtlerin hiçbir ilgisi yoksa bile ya da PKK'nın hiçbir alakası ve ilgisi yoksa bile Süleyman Soylu açıklama yaptığı zaman hep diyor ki işte teröristler bunu yaptı, işte PKK şunu yaptı, şunu, değil mi? Bakınız bu orman yangınlarıyla ilgili biraz önce bir açıklama yaptı Soylu. 2 kişi gözaltına aldık dedi. 2 gündür bu 2 kişi gözaltına alınmış. Normalde, normal şartlarda Türkiye'de 2 kişi gözaltına alındığı zaman onların kimliği, cinsi, ismi, oturdukları yer, geçmişteki yaptıkları her şeyi adamlar 10 dakika içerisinde hepsini ispatlıyor ve kamuoyuna bunu flash haber diye deklare ediyorlar normal şartlarda. Fakat bugün İçişleri Bakanı ekranlar karşısına çıktı, dedi ki biz 2 kişiyi yakaladık dedi. Soruşturmamız devam ediyor. Falan örgüt yaptı, PKK yaptı ya da şu yaptığıyla ilgili herhangi bir şey söylemiyor. Çünkü yok böyle bir şey. Niye? Bakalım bu Hatay'daki orman yangınını kimler çıkarmış siz artık tahmin edeceksiniz. Hatay'ın Belen ilçesiyle İskenderun Arsuz sınırları arasında çıkan yangının bulunduğu bölgede maden projesi yapılacağı ortaya çıktı arkadaşlar. Bu yakılan yer var ya, hani günlerdir herkesin söylediği yüreğimiz yandı, biz parçalandık, öldük falan filan dediği yerler var ya. Bu yerlerde maden projesi yapılacak. Yani adamlar önce yakmayı planlamış. Tabii ki bunu İçişleri Bakanlığı'nda bağımsız kimse yapamaz arkadaşlar. Türkiye'nin belirli noktalarında bu yangınları çıkararak, bakınız bu çok önemli bir şeydir. Şimdi bu Hatay'daki proje büyük bir projedir. Hükümete yakın olan bir firmanın aldığı ve içerisinde maden ocaklarının yapılacağı büyük bir alandır. Bu alanı yalnız yaktığınız zaman ne olacak? Bütün kamuoyunun dikkati bu alan üzerine çevrilecek, dönecek ve onu ortaya çıkarmak çok zor olmayacak. Adamlar öyle bir plan, öyle bir sinsice plan yapmış ki önce bu alanı komplesini ateşe veriyorlar.
Hatta bu alan içerisinde ilginç olan askeri bölge de var. Dikkat çekmemesi için askeri bölge de yakıyorlar. Bir silah patlamıyor, silahlara bir şey olmuyor. Önceden hepsini çekmişler. İyi ki bir askere de bir şey olmadı. Bir ölü falan da olmadı. Düşünsenize o alan ortasında bulunan bir askeri bölgede bir silah da mı patlamaz ya? Hiç mi bir bombardıman, bir şey sesi gelmez? Bir orada binlerce, tonlarca silah gömülü yani. Silah depoları vardır askeri üslerde. Askeri üsler yandığı zaman patlamalar günlerce devam eder değil mi? Böyle bir şey de yaşanmadı. Yani önceden projesi yapılmış, önceden hazırmış. Aslında yetkililerin hepsinin de vali başta olmak üzere, İçişleri Bakanı başta olmak üzere hepsinde bu işte bilgisi var ve önceden boşaltmışlar birçok alanı. Sonradan da 10 alandan tutmuşlar, bütün o bölgeyi ateşe vermişler ve valilik de bir genelge yayınlamış. Valiliğin şeyine göre bugün de bir basın toplantısı, pardon bu bölgelerde bir ÇED toplantısı yapılacakmış. Yani o bölge sakinlerinin katılacağı ve bu toplantı çağrısı da yangının çıktığı gün verilmiş. Şimdi o bölgeyle ilgili önümüzdeki günlerde siz ihaleleri göreceksiniz. Artık orada yapılması gerek planlanan projeleri, maden ocakları nelerdir biz tam olarak içeriğini henüz bilmiyoruz. Fakat adamlar bütün bu bölgeyi yok etti ve bu bölge Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bilgisi dahilinde gerçekleştirildi ve insanların dikkati önce Hatay'ın üzerine çekildi. Dediler ki biz Hatay'ı sadece yaparsak bu iş ortaya çıkacak ki çıktı zaten. Ama tuttular, Bolu'yu yaktılar, Trabzon'u yaktılar, bir sürü Türkiye'de neredeyse 10-20 kenti yaktılar. Onunla birlikte tabii ki Cudi, Gabar dağlarını da yakmaya başladılar ki yanıyordu o dağlar, kimsenin gıkı da çıkmıyordu. Türkiye'nin sözüm ona bir parçası Gabbar Dağı, Cudi Dağı aylardır askerlerin attığı o bomba, yani orman yakma bombaları tarafından ateşe tutuşturulmuş, yakılmış durumda, kimsenin umurunda değil. Ama Hatay'da, Trabzon'da, Bolu'da bir orman yaktığı zaman herkes vay yüreğimiz yandı, içim parçalandı, acıdım gibi söylemlerle kendilerini acındırmaya ya da o işte çok üzüldüklerini ifade etmeye çalışıyorlar. Oysa ki Almanya'da bir orman yangını ile Türkiye'deki bir orman yangını insanlığa verdiği zarar açısından zerre kadar bir farkı var mı arkadaşlar? Amerika'da çıkan bir doğa yangınıyla Bolu'da çıkan bir doğa yangını arasında bir zerre kadar bir fark var mı? İnsan olarak düşünüyorsak eğer, hayır yok. Ya da Cudi Dağı'nda çıkan bir orman yangını ile Hatay'ın Belen ilçesinde çıkan bir orman yangını arasında şu kadarcık bir fark olabilir mi? Olamaz. Normal şartlarda olmaz. Ama insan olarak düşündüğümüzde olmuyor. Fakat genelde toplum insansızlaştırıldığı için, insani duygular toplumda yok edildiği için maalesef bu tür durumlarda toplum bir yere yönlendiriliyor ve o çerçevede Propaganda yapılmaya devam ediliyor. Şimdi şeyi o zaman gündeme getirmek gerekiyor. Yani meclise önerge verilecek mi diye ben böyle bir soru başlığı hazırladım. Arkadaşlar madem bu orman yangınlarını birileri bilinçli olarak çıkardı. Siz 2-3 gündür biliyorsunuz, söylemiyorsunuz. Hani belgelerle, bilgilerle az önce açıkladığım gibi ortaya çıktı bu. Bu yakılan yerlerde maden projesi yapılacağı açık bir şekilde bütün medya bunu yayınlıyor. Medya derken medya diyorum işte. Madem böyleyse hal, peki meclis grubu sizde, çoğunluk sizde. Mecliste bir önerge verilse acaba AKP ve MHP bunu red mi edecek yoksa Meclis Araştırma Komisyonu bunu rahat bir şekilde girip araştıracak mı? Ben şahsen CHP, İYİ Parti ve HDP'ye çağrı yapıyorum. Belki de onlar başlamışlardı işlemlere, bilmiyorum ama lütfen bir önerge verin meclise. Halkın gözü önünde, meclis de halen açıkken belki bugün verilecekti. Bu saatlerde verilmiş olabilir, bilmiyorum ben, haberim daha halen yok. Bakalım bu meclis araştırma önergesini AKP ve MHP diğer olaylarda olduğu gibi yine red edecek mi? Biliyorsunuz bugüne kadar taciz, tecavüz, yakım, yıkım, çalma, hırsızlıkla ilgili verilen bütün meclis araştırma önergeleri AKP ve MHP tarafından reddediliyor. Hiçbirisine biz araştıralım, asıl faillerini bulalım gibi bir çabaya girmiyorlar ve reddediyorlar. Ben o yüzden muhalefete çağrı yapıyorum. Vallahi muhalefetin gerçekten muhalefet akıllıysa, muhalefette zerre kadar şey varsa halkın gözü önünde hemen şey yapsınlar, araştırsınlar. Araştırma önergesini pardon meclise versinler. Bakalım bu oylama sonucunda bu gerçekten kabul mü edilecek, red mi edilecek? Yine bir karşılaştırma daha yapma adına söylüyorum ben. Kürt bölgeleri neden yakılıyor arkadaşlar? Bakınız. Kürt bölgeleri aylardır, yıllardır, aylar değil yani yıllardır, 10 yıllardır hatta Kürdistan'da, hani gerçi Türklerin çok fazla bu işle ilgileneceğini sanmıyorum. Belki yine vicdanı olan birileri dinlediği zaman hani bilgisi olsun açısından söyleyeyim ben. Yoksa gidip öyle Türklere bunu hani kabul ettirme ya da buna inandırma gibi bir şeyimiz mümkün değil, olamaz yani. Hazreti Muhammed de gelse bizim söylediklerimize o faşist ruhlu insanlar asla inanmaz yani. Çünkü gördüğüne inanmayan bir insanın fikri olarak söylemine inanması mümkün müdür? Değildir. Biz yine de söyleyelim. Belki vicdanlı insanlar vardır. Onlar hani bir şüphe olabilir. Belki de en az derler ya böyle bir şey var mıymış diye. Şimdi Kürdistan'da süren bu savaşla birlikte yıllardır Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin askerleri, polisi, JITEM'i Kürdistan illerinde bulunan bütün ormanları yakmaya devam ediyor. Yıllardır. Gitti her yerde önce yakıyor komple, ondan sonra giriyor oraya. Karakol yaptığı zaman Yüz binlerce hektar ormanlık alanlara var. Bir ormanı yetiştirmek bir insanın ömrü kadardır arkadaşlar. Bir çalı ormanın şu kadar bir kalınlığa gelmesi, yetişkin bir orman haline gelmesi biliyorsunuz, bir insanın ömrü kadardır ve bu dünyanın dengesini sağlayan, doğanın dengesini sağlayan işte bu ormanlardır. Siz bu ormanları yok ettiğiniz zaman sadece o çalıları yok etmiyorsunuz ve o çalılarla birlikte içindeki bütün canlı varlıkları yok ediyorsunuz. Kelebeğinden diğer tilkisinden, tavşandan, kurtuna kadar hepsini yok ediyorsunuz. Ve bu hayvanlar alemini bu canlılarla birlikte yok ettiğiniz zaman işte dünyanın dengesini sizler bozuyorsunuz. Gerçi dünyanın dengesini zaten bu diktatörler bozduğu için, kanunları kendileri çıkarttığı için, kendi kanunlarını uyguladığı için, insanlığa karşı olan kanunları uyguladıkları için onlar için orman yakmak sıradan bir eylem gibidir. Hatta adam örneğin Cudi Dağı'nın bir eteğinde bir iki köy büyüklüğünde bir orman düşünün. Çok böyle yıllardır büyümüş kocaman fidanları düşünün siz. Orada sadece bir örnek söylüyorum ben sadece. Bir Kürt oradadır diye ya da bir PKK gerillası oradadır diye adam bir bütün ormanı yakmayı göze alıyor. Komple. O gerillayla birlikte bakınız kine bakar mısınız? Nefrete bakar mısınız? O gerillayı yok etmek için adam bütün dağı yakıyor. Yanmıyor, bombalıyor. Bombalamakla yetmiyor, yangın atma, çıkarma bombaları atıyorlar. Köylüler müdahale etmeye geliyor, bırakmıyorlar. Bir yerlerden birileri gelip ya da bağlı belediye varsa gelip hani söndürmeye çalışıyor, işi odur. Yolu kapatıyorlar. Bırakın hepsi yansın diyor. Canlıların komplesi yansın diyor. Bunu Cudi'de, Gabbar'da, Dersim'de, Bingöl'de, Elazığ'da her yerde yaptılar. Mesela halen bugün dünden beri Cudi'de, Gabbar'da yangınlar devam ediyor. Böyle almış başını gidiyor. Kimsenin umurunda bile değil. Bir kişi paylaşmıyor bir de. Ondan sonra da vır vır vırlayıp diyorlar ki bu vatanın bir çakıl toprağını bile kimseye vermiyoruz. Hepsi bizimdir. Ulan madem bu vatanın bu çakıl toprağı senin ise Cudi benimdir diyorsan, Gabbar benimdir diyorsan, Dersim'in dağları benimdir diyorsan orada niye yangın çıkarıyorsun sen? Diye biri sormuyor ha. Bir tenezzül edip demiyor ki yahu sen bu ülkeyi korumakla görevlisin sözüm ona. Gidip bu ülkenin topraklarını niye yakıyorsun, ormanlarını niye yakıyorsun? Kimse bunu söylemiyor, bunun arayışına da girmiyor. Evet, gündemde tabii ki sadece orman yangınları yok arkadaşlar. Gündemde birçok şey var, birçok haber var. Mesela Deva Partisi Genel Başkanı Diyarbakır'a gitti, Batman'a gitti, işte Kürdistan'ın birçok yerini gezdi. Bu helikopterden atılan insanlarla ilgili açıklamalarda bulundu. İşte Türkiye'nin gerçekten de bu şekilde yönetilemeyeceği, yeni bir Kürt sorununun yaratılmaya çalışıldığı, bu önemli bir cümleydi. Yani Ali Babacan bu konuda dünden beri, iki günden beri ben şahsen söyleyeyim, AKP'den ayrılmasıyla birlikte Ali Babacan'ın bu çıkışları, tamam AKP'den de biz daha önce bu çıkışları gördük, ANAP'tan gördük, işte DEP'te gördük, bilmem hangi partiden gördük falan filan. Fakat Ali Babacan'ın bu çıkışları bana biraz daha farklı geliyor. Ha, bu çıkışlar Kürtleri kandıracak mı? Yok. HDP tabanını kandıracak mı? Yok. Kimse buna inanacak mı? Yok. Fakat önümüzdeki dönemlerde, günlerde bu çıkışların yansıması sadece AKP tabanı üzerinde olacağını düşünüyorum ben. Yani AKP tabanı içerisinde halen bulunan ciddi bir Kürt kesimi vardır ve bu Kürt kesimini etkileme noktasında Sayın Ali Babacan'ın bu çıkışları bence çok önemlidir. Bu vurguları önemlidir. Belki de bu insanları biraz da uyandırma. O yüzden mesela bir anket bugün yayınlandı. Bir seçim anketi yayınlandı. Sormuşlar. Bugün seçim olsa, bu pazar seçim olsa oylarınızı ya da kimi tercih edersiniz, hangi partiye oy vereceksiniz diye sormuşlar. Ki bu da AKP yanlısı bir medya organı bunu yapmış. %34 AKP-MHP ittifakı %34 oy almış. AKP-MHP ittifakının %34 oyu var. Bugün CHP Başkan Yardımcısının bir açıklaması var. Diyor ki bizim yaptığımız anketlere göre şu anda <clears throat> pardon, diyor ki AKP Genel Başkan Yardımcısı diyor ki biz kendimiz yaptığımız anketlere göre Millet İttifakı'nın şu andaki oy oranı %57'dir. Ben baktım Millet İttifakı içerisinde HDP'nin ismi geçmiyor. Hay Allah'ım ya. HDP'nin oyunu sayıyorlar arkadaşlar. <laughs> Bunlar gerçekten ya kafayı üşütmüşler ya bunlar Kürtlerle dalga geçiyor, alay ediyor ya da kendileri ne sanıyorlar bilmiyorum ama şey var, %57'lik bir oran var Millet İttifakı'nın. HDP'nin oyu sayılmış, HDP'nin ismi yok. Yahu dünya alem biliyor. HDP olmadan senin %57 alabileceğin hayal bile değil. Bu kadar yalan olmaz zaten. Madem sen HDP'nin oyunu da katmışsan oraya %57'ye, bari bir zahmet olmasaydı da HDP'nin ismini de zikretseydiniz zahmet olmasaydı. Bakıyoruz şey falan yapıyorlar. Bu Twitter'da hesapları büyük olanlar, Beyzadeler anket yapıyor. Anketlerde yarın seçim olsa aşağıdaki hangi partiye oyunuzu vereceksiniz diye adamlar AKP, MHP, Yeni Parti ve CHP'yi yazıyorlar. <laughs> İyi Parti işte, Yeni Parti her neyse. Gerçekten HDP yazan yok yani. Adamlar HDP'yi görmüyor. Yani sistem görmediği gibi hani Cumhurbaşkanı çıkıp HDP'ye hakaret yaptığı zaman malum parti diyor değil mi? Hiçbir zaman siz Tayyip Erdoğan'ın ağzından HDP kelimesini duydunuz mu sanmıyorum, söylemiyor. Niye?
Bazen insan bazı kelimeleri mesela barış kelimesini hiç söylemiyor. İşte güzellik, aşk, sevgi, böyle işte insanları gerçekten de yaşam anlamında ilgilendiren kelimeleri adamlar kullanmıyor. Siz Bahçeli'nin ağzından böyle bir kelime duydunuz mu? Hayır. HDP kelimesi de bu bazı siyasi güruhlarda şey olmuş. Nasıl söyleyeyim? Böyle bir Kürtçe diyorlar ya, bir kul u derman. Yani dilevan da bir kul u derman. Ne yapıyorsun ya? Adam HDP kelimesini kullanmaktan aciz bir hale gelmiş ve bunu muhalefet de yapıyor. Acı olan da bu ya. Yani HDP olmadan bunların da hiçbir şey yapamayacağı, HDP olmadan gerçekten de ne işte Millet İttifakı dedikleri bu ittifakın yürümeyeceği, yani %30'u da geçmeyeceğini bunlar hepsi de biliyor. Madem durum böyleyse siz biliyorsunuz kardeşim, o zaman HDP'nin o HDP kelimesini ağzınıza almaktan niye bu kadar korkuyorsunuz? Nereye kadar bu korkuyla yaşayacaksınız bilmiyorum. Velhasıl gelişmeler çok ciddi. Arkadaşlar Libya'da yeni gelişmeler var. Akdeniz'de yeni gelişmeler var. Biliyorsunuz bugün yine bir gemi gönderdiler. Hemen Yunanistan bir açıklama yaptı ve dedi Türkiye iki yüzlü bir politika izliyor. Türkiye güvenilmez bir ülke olduğunu ispatladı diye bir haber yayınladı. Yunanistan bir açıklama yaptı. Yine Ermenistan-Azerbaycan savaşı devam ediyor. Ateşkes ilan edilmişti. Bugün Azerbaycan'ın az önce Cumhurbaşkanı Aliyev'in bir açıklaması vardı, bir çağrısı vardı. Diyor ki çok komik. Eğer Türkiye bu barış görüşmelerine dahil olmazsa biz ateşkes konusunda diyor bir şey yapamayacağız. Yani ateşkes ilan etmeyeceğiz. Yani savaşa devam edeceğiz. Niye? Türkiye dahil olsun. Biliyorsunuz Türkiye dahil değil bu işe. Amerika, Rusya ve Fransa bu işi yürütüyor ve Türkiye hemen gitmiş işte Aliyev'e ya da Azerbaycan'a, kendi yavru vatanına diyor ki, demiş ki mutlaka ki öyledir. Efendim bir çağrı yapın, bizi de görüşmelere dahil etsinler. Niye? Bizim İHA'mız orada savaşıyor sizin için, bizim F-16'larımız orada, bizim çete gruplarımız, kiralarımız bu El-Kaide, El-Nusra, işte çeteleri sizin için işte gönderdik, orada sizin adınıza savaşıyor. O yüzden aman aman ne yaparsanız yapın, ön şart olarak Türkiye'de bu görüşmelere dahil olsun deyin diye, ama dahil etmeyecekler. Putin, hatırlarsanız 2 gün önce Türkiye Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Biz dedi kesinlikle ateşkes mateşkes kabul etmiyoruz. Sanki adam <laughs> Azerbaycan'ın Cumhurbaşkanı gibi konuştu. Arada 2 saat geçti. Putin'le bir görüşme yaptılar ve Putin bu görüşmeden sonra Türkiye geri adım attı ve hemen işte biz de olumlu karşılarız dedi. Tükürdüğünü yine yaladı. Velhasıl bunlardan bahsetmeyelim. Ya bunlar aciz şeyler aslında. Ama günlük gelişmelere baktığımız zaman pek değişen bir şey yok arkadaşlar. Dolar yine yükselmeye devam ediyor. Euro yine yükselmeye devam ediyor. Pandemi süreci çok önemli bir noktaya geldi. Ben pandemiye ilişkin bir belki akşama doğru özel bir haber yapmak istiyorum. Çünkü Bu pandemi dediğimiz ya da koronavirüs dediğimiz virüsle ilgili biliyorsunuz Türkiye Sağlık Bakanı zahmet edip dedi ki ayın 15'inden sonra doğru rakamları açıklamaya başlayacağız dedi. Allah Allah. Demek ki şimdiye kadar yalan söylüyordu. Biz hep söylüyorduk. Ben bütün yayınlarımda Sağlık Bakanlığı'nın yalan söylediğini, Türkiye'nin kendi gerçek koronavirüsüne yakalanan pozitif sayısını gizlediğini hep söylüyordum değil mi? Görevimi yaptım, hep söyledim. Kimse de inanmıyordu. Birçok insan da daha doğrusu hakaret küfür ediyordu. Sen nasıl böyle bir şey söylüyorsun? Bizim Sağlık Bakanlığımız nasıl yalan söyler diye. Ama kendisi çıktı. Geçen hafta dedi ki valla biz şimdiye kadar dedi ki pandemi sürecinde testi pozitif çıkanlar ancak komalık ve hasta, çok hasta olanları, hastanelik olanları biz dedi açıkladık. Yani öyle testi pozitif çıkanları biz hepsini açıklamadık dedi. Tarih yine bizi haklı çıkardı. Nihayet dün açıklama yaptı. Zahmette bulundu. Dedi ki biz ayın 15'inden itibaren niye ama? Dün vardı, bugün var, yarın var, öbür gün var. Benim anlamadım neden ayın 15'inden itibaren biz gerçek rakamları açıklamaya başlayacağız dedi. Ayrıyeten Dünya Sağlık Örgütü'nün zaten geçen hafta Türkiye Sağlık Bakanlığı'nın bu açıklamasının ardından bir çağrısı vardı. Türkiye lütfen bu konuda realist davransın. Hiç olmazsa yalan atıyorsa %80 yalan atmasın, %20 hakkını veriyoruz diye. Sağlık Bakanı ondandır ki dedi biz ayın 15'inden itibaren gerçek rakamları açıklamaya başlayacağız. Hayırlı ve uğurlu olsun. Gerçek rakamlar şu anda Avrupa'da, Fransa'da 15-20 bini geçti. Almanya'da 4500'ü neredeyse 5000'i buluyordu. Yine 2-3 bin civarlarında 50 kişinin ölümünden bahsediyor. 11 kişi de ölmüş vesaire. Almanya'da birçok yer riskli bölge olarak ilan edildi. Benim oturduğum bölgede de olmak üzere Frankfurt, Köln, Berlin gibi büyük kentlerin hepsi riskli bölge olarak ilan edildi. Yeni yasaklar gündeme gelebilir. Almanya yine vizeli olarak geleceklere ilişkin kesin kararlar aldı. Bundan sonra vize alma işlemi durduruldu ve siz arasanız bir randevu bile almak isterseniz o telefonunuza kimse bakmayacak, randevu falan vermeyecekler. Yani Almanya'ya gelme, vizeli misafir olarak gelme halinde olanlar da lütfen bu işi biraz ertelesin. Başka ne vardı? Belçika, Hollanda gibi ülkelerde yaşayan insanlar bu konuda dikkatli olmalı ve yeni yasaklamalar gündemde. Özellikle İngiltere bu konuda yeni adımlar atacağını söyleyebiliriz. Fransa'da zaten birçok yerde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Almanya'ya dönersek Almanya'nın birçok sokağında, büyük kentlerin bütün büyük kentlerin alışveriş sokaklarında dışarıda da artık zorunlu maske zorunlu hale getirildi diyelim. Böyle toparladık. Türkiye'de her şey güllük gülistanlık iyidir arkadaşlar. Merak etmeyin. Gerçekten iyiye doğru gidiyoruz. Ekonomi fırlıyor zaten. Döviz kurlarını falan da görmüyoruz. Ekonomi Bakanı bu arada kayıptır birkaç gündür. Nerede ne yapıyor bilmiyorum. Hangi kumarhanede kumar mı oynuyor? Nerede ne yapıyor onu biz bilmiyoruz. Diyorlar ki Kıbrıs'ta bu Maraş denen bir kent vardı biliyorsunuz. Birleşmiş Milletler kararıyla kapatılmıştı bu Maraş kenti 40 yıl önce ve 40 yıl sonra Tayyip Erdoğan canlı yayında dedi ki biz Maraş'ı açıyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun vatana millete dedi. Herkes de buna inandı, yedi. Oysa ki Maraş'ın açıldığı falan yok. Maraş'ın bir bölgesinde, bir beldesinde, çok küçük bir yerde böyle bir kayık, küçük kayıklar var ya, deniz kayıklarının yaklaşabileceği 100 metrelik bir alanı açtılar. Doğrudur ve bu alanı biz sanki bütün Maraş'ın sahilini herkese açtık diye bir yaygara ya canlı yayınlarla koparttılar. Böyle bir şey de yok arkadaşlar, söyleyelim. Cumhurbaşkanlığı seçimleri oldu Kıbrıs'ta ve Türkiye Cumhurbaşkanı, şu andaki Cumhurbaşkanı çıktı televizyon ekranlarına, dedi ki Türkiye beni tehdit etti. Sen ve akrabalarını düşünüyorsan eğer bu seçimlere girme dedi. Ama adam ona rağmen büyük bir cesaret gösterdi ve Kıbrıs'ta seçimlere girdi. Dün seçimler yapıldı. Giren adayların hiçbiri %50 çoğunluğu sağlayamadığı için bu seçimler ikinci tura kaldı. Ayın 18'inde ikinci tur yapılacak. Bakalım ayın 18'inde kadar mevcut Cumhurbaşkanı'na karşı herhangi bir suikast düzenlenmezse, adam öldürülmezse tabii ki adam gerçekten de korkmuyor ve Kıbrıs'ın geleceğini iyi bilen biri, düşünen biri seçime girecek. Böyle özetlemeye çalıştık arkadaşlar. Durum bu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sürçülisan olduysa affola. Bu arada herkes diyor ya, ben de moda olsun diye söyleyeyim. Vallahi isterseniz izliyorsanız kanalı, yani YouTube kanalı. Fatih Portakal bir kanal açmış. YouTube kanalı açmış. Diyor ki şeye başlayınca böyle onun reklamını yapayım. Videolara başlayınca diyor ki Türkiye'nin en büyük kanalına hoş geldiniz diyor. <laughs> Vallahi ciddi söylüyorum. Yani 150-200 bin takipçisi var, doğru. Diyor ki Türkiye'nin en iddialı ve en büyük kanalına hoş geldiniz diyor. Helal olsun, adam yine güzel reklamını yapıyor. Ben öyle bir şey demiyorum. Öyle bir iddiam da yok. Türkiye'nin en büyük, en iddialı kanalı değil ama Kürtlerin en iyi, en iddialı kanalı diyeyim ben size o zaman. Ve lütfen kanala abone olmayı, üye olmayı hatta mümkünse unutmayın. Kendinize iyi bakın. Selamlar, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.